Saygıyla selamlarımızı sunuyoruz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Tarafında yaklaşık 2 milyon 700 bin kamu çalışanı için, 1 milyon 800 bin emekli için iki tane konfederasyonumuz, iki konfederasyonumuz alanlara çıkmış bulunmaktadır. Bir günlük iş bırakma eylemi yapmış bulunmaktayız. İş bırakma eylemimizin asıl amacı geleceğin özgür, eşit, adil, demokratik bir Türkiye'sini yaratmak içindir. İnsanların insanca yaşaması için, kamu çalışanlarının hak edilen yaşam standardına erişebilmesi için alanlara çıkmış bulunuyoruz. Siverek'te de iki konfederasyon, Kamu Emekçileri Sendikası'yla Kamu Emekçileri, Kamu Sen ve KESK ortak bir eylem programı doğrultusunda bugün Kanlıkoyu Meydanı'nda ortak basın açıklaması yapacaktır. Tekrar tekrar iki konfederasyon adına hepinize hoş geldiniz diyoruz. Ve Kamu Senli arkadaşlarımız ilk basın metinlerini okuyacaklar. Tekrar tekrar onları selamlıyoruz, hoş geldin diyoruz. Buyurun hocam.
Kavgam ekmeğim için, sevdam ülkem için diyerek her türlü tehdide gülerek bakıp kutlu mücadelemizin er meydanına koşan çilekeş, cefakar, vefakar kamu görevlisi kardeşlerim. Çok kıymetli basın mensupları, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün buraya gelmek, haksızlıkların, hukuksuzlukların, alın terimizi, emeğimizi çalanların karşısına bir anıt gibi dikilebilmek her insanın harcı değildir. Memurları, emeklileri enflasyona ezdirmedik deyip ülkenin kaymağını yandaş çevrelere dağıtanları gördünüz. Günlerce bu sözde sendikaların ve siyasetçilerin büyük bir nimetmiş gibi anlattığı toplu sözleşme tiyatrosunu izlediniz. Siz hep sustunuz ve beklediniz. Şimdi sıra sizde. Şimdi herkes susacak, siz konuşacaksınız. Bütün haksızlıkları, yüzsüzlükleri yalancıların suratlarına çarpacaksınız. Siz Türkiye kamusenin büyüklüğüne inandınız, gücüne güvendiniz, her türlü engeli aşarak buraya geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. 75 milyonun ortak kaynağından milletin %99'u için ayrılan pay, milletin geri kalan %1'lik ayrıcalıklı kesimi için ayrılan pay kadar bile olamamıştır. Son 10 yıl içinde toplamda reel anlamda %68 büyüyen bir ülkede çalışanların pastadan aldığı pay azalıyorsa burada bir tutarsızlık ve adaletsizlik var demektir. Memurlarımız dışlanmış, terk edilmiş ve aldatılmıştır. Toplu sözleşme ve grev hakkı. Toplu sözleşme ve grev hakkı. Grev hakkı kamu görevlilerinin uluslararası sözleşmelerden doğan anayasal hakkıdır. Ancak yıllar süren mücadelemiz sonucunda yapılan düzenlemede grev hakkı görmezden gelinmiş, toplu görüşmenin bile gerisinde bir sistem getirilmiştir. Bu yolla toplu sözleşme sistemi sulandırılmış, sürüncemede bırakılmış ve gücümüz kırılmak istenmiştir.
Kamu görevlilerimizin acil çözüm bekleyen yüzlerce sorunu varken kamu işveren tarafının dalga geçercesine bazı kamu görevlilerimize yoğurt, süt gibi yardımı yapılması önerisi toplu sözleşme görüşmelerinin cacığa çevrildiğini ve bütün açıklığıyla gözler önüne sermiştir. Türkiye Kamu Sen olarak yıllarca kamu görevlileri
Türkiye'nin her yerinde alanları dolduranlar. Merhaba, hükümetin kapı kulları değil, taleplerine sahip çıkan emekçi olduklarını haykıranlar. Merhaba, grevsiz toplu sözleşme, toplu sözleşmesiz sendika olmaz diyenler. Bugün Türkiye'nin dört bir yanında kamu emekçileri olarak sadece kendisi için değil, insanca bir yaşamı hak eden herkes için grevdeyiz. Yine alanlarda omuz omuzayız. Buradan Türkiye'nin her yerinde yüreği aydınlık bir gelecek için çarpan herkese selam gönderiyoruz. Bugün burada yalnız değiliz. İşçiler, sağlık çalışanları, mimar ve mühendisler, öğrenciler, veliler, kadınlar olarak bir aradayız. Omuz omuzayız. Bu sömürü düzenine itirazımız var diyen, kamu emekçilerinin haklı taleplerini sahiplenen herkesi KESK adına saygı ve sevgiyle selamlıyor, hoş geldiniz diyoruz. İşte sendika! Sendika! İşte KESK! İşte sendika! İşte KESK! Değerli dostlar, 2012'nin Türkiye'sinde bizi hala kapı kulu olarak görenlere en iyi cevabı vermek için grev hakkımızı kullanıyoruz. Grev hakkınız yok tehditlerini boşa çıkaran yüz binlerce kamu emekçisi bugün tüm Türkiye'de hayatı durdurmuş durumda. Dağın fare doğurmasını bekleyenler dışında herkesin, kamu emekçilerinin, işçilerin, emeklilerin yürekleri bugün bizimle çarpıyor. 12 Eylül 2010 referandumu öncesinde kamu emekçilerine artık sizler de toplu sözleşme yapacaksınız, haklarınızı koruyacaksınız diyenler her zaman olduğu gibi sözlerinde durmamışlardır. Referandum sürecinde nikah masasında bile böylesine iştahla evet demedik diyenlerin kamu emekçilerinin karşısına çıkıp özür dilemesi gerekmektedir. Değerli dostlar, sadece adı toplu sözleşme olan bu sistemin yürüyemeyeceği zaten başından belliydi. Grev hakkının olmadığı bir toplu pazarlık sistemi olur mu? İşverenin çalışanına hangi konularda talepte bulunabileceğini belirlediği son kararı kendisinin verdiği bir toplu pazarlık sistemi dünyanın neresinde var? Grev hakkımız, seke seke alırız.
Söke söke alırız. Grev hakkımız, söke söke alırız. Değerli dostlar, işveren sadece sizi dinleyecek, hatta dinliyor gibi gözükecek, sonra da sana verdiğimle yetin, daha fazlasını istemeye hakkın yok, grev yapmaya da hakkın yok diyecek. Uluslararası hukuktan doğan anayasal hakkımız, grev hakkımız yasal güvence altına alınmayacak. Son söz 11 üyesinin 6'sı hükümet tarafından atanan hakem kuruluna verilecek. Buna da toplu pazarlık denilecek. Dünyanın neresinde görülmüş böyle bir toplu pazarlık? İşte sendikaları, kamu emekçileri yok sayan bu sistemde başlatılan görüşmelerde hükümet dalga geçercesine 4,5 milyon